Selam arkadaşlar, bugün mutlaka denemelisin dediğiniz bir ürünle karşınızdayım. Bu ürünün en önemli özelliği kromu tertemiz yapmasının yanı sıra kromda çok uzun bir süre iz yapmasını engellemesi. Bu ürünü kullanırken mutlaka havlu ya da mikrofiber bir bez kullanmanız gerekiyor. Şimdi bu bölgeye uyguluyorum. Siz şu an net göremiyorsunuz ama kromlarımın üzerinde hortum izleri falan var. Şimdi şöyle güzelce bir temizliyorum. Şuralarda minik minik pas lekeleri vardı. Onları da çok ovalamama gerek kalmadan hatta neredeyse tek seferde çıkardı diyebilirim. Şimdi bu bezi tekrar üzerinden geçiyorum. Daha sonra yeni bir bez ve parlatıcı ürünümü alıyorum ve temizlediğim bölgeye uyguluyorum ve tekrardan siliyorum. Şu iki taraf arasındaki farkı benim kadar görebiliyorsanız çok net anlayacaksınız demek istediğimi. Şöyle bakıyorum, herhangi bir iz bırakıyor mu? Bırakmıyor desem yeridir. Gerçekten iddialı bir ürün. Gerçekten güzel de bir ürün. Ben beğendim. Sizin de tavsiye edebileceğiniz güzel ürünleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Onları da deneyelim. Hoşça kalın.